Merhaba arkadaşlar. Bugün bu aynı sektörden hisseleri karşılaştırma serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Koç Holding ile Sabancı Holding'i karşılaştıracağız. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Fiyatlarına bakarsak Koç Holding en son yüz altmış sekiz nokta yirmi T L iken Sahol yani Sabancı yüz yetmiş dokuz nokta elli T L idi. Hisse başına karına baktığımızda kırk nokta bir Koç Holding, yirmi beş nokta otuz yedi Sahol arkadaşlar. Ondan sonra şu şekilde hemen bakmaya devam ediyorum. Piyasa değeri Koç Holding dört yüz yirmi altı milyar beş yüz otuz sekiz milyon T L. Sabancı Holding'de yüz doksan altı milyon dokuz yüz yetmiş dokuz milyon T L olarak gözüküyor arkadaşlar. Hisse başına kar nedir dersek işte yıllıklandırılmış net karın toplam hisse sayısına bölünmesiyle bulunan bir hisse başına kardır. Şirketin her bir hissesine düşen net kar miktarını verir arkadaşlar. Net borçlarına bakıyorum hemen. iki yüz yirmi altı milyar T L olarak gözüküyor Koç Holding'in. Sabancı Holding'in ise eksi dört milyar olarak gözüküyor arkadaşlar. Fiyat kazanç oranlarına baktığımda Koç Holding dört nokta yirmi, Sabancı Holding üç nokta on üç arkadaşlar. Biliyorsunuz fiyat kazanç oranında sabit bir şu fiyat olması gerekir diye bir şey yok. Sektör ortalamasına göre gidiyoruz. Sektörün ortalaması sekiz yirmi bir. Her iki firma da sektörün ortalamasının altında kalıyor arkadaşlar. Sabancı Holding, Koç Holding'in de altında. Peki burada bizim için ne olması gerekiyor? Düşük mü yüksek mi dersek daha düşük olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde yatırımcılar arasında şirketin değerinin ne kadar olduğunu anlamak için kullanılan bir değerdir fiyat kazanç oranı. Hisse değerinin fiyatlarını hisse başına düşen kar oranını olarak da tanımlanabilir bu. İşte fiyat kazanç oranı yüksekse yatırımcılar genellikle bunu pahalı bir hisse olarak görür. Düşükse de ucuz bir hisse olarak görür. Tabii ki şirketin işte daha farklı bir kötü bir beklentisi varsa mesela o yüzden düşük kalmış olabilir hissenin fiyatı. Ama böyle bir beklenti de yoksa demek ki bu hisse fiyatı biraz düşüktür. İleride değerlenir gibi düşünebiliriz. Ee, işte burada baktığımızda her ikisi sektör ortalamasının altında. Ee, ancak Koç Holding, Sabancı Holding'den biraz daha yüksek gözüküyor. Zaten Sabancı Holding'de hala fiyatının ben biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ne zaman artar ya da artar mı onun bir hani yatırım tavsiyesi değil, böyle bir şey söylemek istemiyorum. Ee, her ikisi de sektör ortalamasının altında arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda Koç Holding bir nokta doksan dokuz, Sabancı Holding bir nokta yirmi arkadaşlar. Bu da neyi ifade ediyor dersek piyasa değerinin şirket tüm varlıklarını sattığındaki değeri defter değeri, piyasa değeri de işte toplam lot sayısının işte bir hissenin fiyatıyla çarpılması. Yani piyasa değeri şirketin tüm mal varlıklarının iki katı kadar Koç Holding'in. Tabi bunun marka değeri, işte yaptığı işler, karlılıkları, beklentileri vesaire bir sürü şey var. Çok daha yüksek olabilir. Sektörün ortalaması iki nokta altı arkadaşlar. Koç Holding'in bir nokta doksan dokuz, Sabancı Holding'in bir yirmi. Yani her ikisi de sektör ortalamasının altında gözüküyor. Ee, Sabancı Holding defter değerine iyice yakın. Yani biraz ucuz kalmış gibi gözüküyor az önce de söylediğim gibi.
Peki bir yıl önce bin T L alsaydık şu an bunlar ne olurdu? Bir yıl, bir yıl önce bin T L alsaydık Koç Holding'in, e, Koç Holding'e yatırdığımız para iki bin elli sekiz T L'ye yükselecekti. Yani yüzde yüzün üstünde bir para kazandırmış. Sabancı Holding ise bin sekiz yüz elli altı T L olacaktı arkadaşlar. Yani o da yüzde seksen beş gibi bir para kazandırmış. İkisi de e, güzel yükselmiş. Ortalama hacmine baktığımızda bir aylıkta, yani alım satım, günlük alım satımların toplamı işte e, baktığımızda bunu bir aylık vurduğumuzda, aylığa vurduğumuzda e, Koç Holding on dokuz nokta on dokuz milyon adet, Sabancı Holding ise otuz nokta altmış dokuz milyon adet e, ortalama hacim yapmış arkadaşlar. Ortalama hacimde zaten daha çok hani herkesin alıp sattığı, hacmin yüksek oldukça yükselmesi beklenen bir e, ölçüt diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar ben değerleri verdim. Bunları değerlendirip hangisini alacağını karar vermek size kalmış. E, bu şekilde faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.